Hayatımızın son anında, bedenimiz ve zihnimiz ne yaşar? Ölüm yaklaştıkça, bedensel duyular yavaşlar. Kan basıncı düşer, nefes sığlaşır. Genellikle ağrı azalır veya sonlanır. Çoğu hasta huzurlu bir uyuşukluğa geçer. İnanılmaz ama duyma yeteneği genellikle en son kaybolan duyudur. Yani, son dakikalarınızda bile sevdiklerinizin sesini duyabilirsiniz. Peki ya zihin? Bazıları ölüm döşeği vizyonları yaşar. Kayıp akrabaları görme, parlak bir ışık hissi veya hayat filminin gözünün önünden geçmesi gibi deneyimler bildirilmiştir. Bilimsel olarak bu duruma, oksijen yetersizliği ve kimyasal salınımlar neden olabilir. Beyin, bilincini korumak için son bir çaba gösteriyor olabilir. Bu genellikle bir kabullenme ve dinginlik dönemiyle sonuçlanır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve daha fazla merak edilen konu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.